Şimdi listenin en e, can alıcı kısmına geldik.
Evet, siz sanıyordunuz ki Need for Speed tarihinde motosiklet yoktu ama yanlış biliyorsunuz arkadaşlar. Hepimiz yanılmışız. Çünkü Undercover'da Ducati, Yamaha ve Kawasaki en az dört tane, üç tane motosiklet kullanabiliyorsunuz. Ve Ducati'ye baktığımız zaman Ducati bin doksan sekiz, dokuz yüz doksan dokuz R, Desmosedici G P yedi, Desmosedici R R modellerini motosiklet merakları elbette vardır bu kanalda diye düşünerek Ducati varmış yani. Harley Davidson var.
<chuckles>
V R S C X iki bin yedi modeli. Yani Harley Davidson kullanma düşünebiliyor musunuz? Black Box o zamandan kurgulamış abi. Yani inanılmaz bir ileri görüşlülük. Harley Davidson kullanabiliyordunuz. Ben kullanamadım.
Ben de yok, kullanamadım.
Evet, Orçun da kullanamadı. Galiba birçoğumuz da kullanamadı. Honda'ya geldiğimizde bizi Honda'nın arabalarından önce karşılayan bir motosiklet daha. C B R bin R R. bin C C'lik yarış motosikleti. Kawasaki Ninja. üç tane Ninja var. Yani hangisini isterseniz arkadaşlar. Seçenek bol.
Hangi, hangi ninja var?
Ve son olarak Yamaha Y Z F R bir. Bu da bir motosiklet.
Motor herhalde. Motorla bitirdik yine listeyi.
İnanılmaz. Gerçekten yani kendimi şu anda Superbike oyununda hissettim ya.
Zamanında oyunun bu kadar